Ecunation Trakya'dan herkese merhaba. Sıradaki arabamız bu sefer çataralı pataralı bir misafirimiz. Abimiz aracını getirdi. Selim abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ara arabana çatır patır bir şeyler yapacağız şimdi.
Evet, Pop istiyoruz.
Selim, Pop Bang istiyorsun.
Ya sıkıntı yok.
Yaparız. Ne kadar
Diğerleri nasıl yapıyorsak bunu da yapacağız. Bir saat içinde temiz.
Bir saat içinde temiz.
Buralar yanar.
Yanar mı?
İnşallah.
Savrulur muyuz?
O.
Oo, savrulur. Yandık arkadaşlar bugün.
Sıkıntı yok.
Bakacağız. Aracımız nedir abi? Aracımızla ilgili bir kısa bilgi alalım senden.
iki yüz T F S I motor, Quattro, dört çeker.
Hı?
Stok iki yüz beygir. Gerekeni yaptık.
Downpipe yapıldı. Yani gerekli işlemler yapıldı.
Bir pop renk kaldı.
Egzoz sistemi tamam. Yani Pop Bang için her şey altyapı hazır.
Altyapı hazır. Geri kalan.
Bir tek, bir tek yazılım kaldı. Onu da biz halledeceğiz.
Hadi o zaman başlayalım.
Sıkıntı yok. Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Seyredin. Tamamlandı mı?
Evet, yazılımımız tamam.
Bir buçuk saattir burada çay içmekten helak olduk çünkü.
Şimdi artık sıkıntı yok.
Bekliyoruz şu an.
Bakalım deneyelim o zaman. Hadi ilk bamgümü senden alalım.
İlk marş sen bakalım.
İlk marşı sen bas da kalırsa senin elinde kalsın.
Yalnız şu kapıyı açalım, camı indirmeyelim aşağı.
<laughs> Kırılır mı? Patlayacak mı?
Kulağını tıka.
Allah Allah. Çok iddialı. Hadi bakalım. E ver bakalım. Boşuna mı yaptık? Taşımada çıkarttınız mı, sadece bulundurma mı var?
Yani bulundurma da var, taşıma da var.
<laughs> Sen taşımayı da çıkarman lazım artık.
Hep.
Bulundurma.
Artık geçmiş olsun artık, ilkel
Bununla gezemezsin, ben sana söyleyeyim.
Ellerine sağlık.
cezalardan bir sorumlu değil.
<laughs> Abi seni alırlar, haberin olsun abi. Vallahi abi yapıştırdım diyorsun hemen.
Bizden olduğu belli olsun. Ya bunu, bunu gördüğünüz zaman uzak duracaksınız. Bu kadar basit.
<laughs>
Fazla yanaşmayın, yanarsınız.
Fazla yanaşmayın, yanarsınız. Eyvah. Abi sen, ben sana bir şey söyleyeyim, sen bitmişsin. Sen, abi haberin yok senin yani. <laughs> Sadece ama bu adama bari bir de taşıma çıkartmaya da yardımcı olun yani.
Makine, makine güzel.
Abi hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel ateş ediyor.
Şeyler ya, elinize sağlık.
Umarım trafikte karşılaşmayız.
İnşallah.
Trakya'da yapılabilecek Trak, Trakya'da yapılabilecek en iyisini yaptık.
Tünellerde. <laughs>
Daha üstü varsa gelsin, buyursun.
Memnun muyuz abi?
Çok. Kızım bayağı oldu ya, yapalım. üç sene oldu değil mi?
üç yıldır kullanıyoruz.
Ondan sonra Pop Bang'i zaten yazılımımızı kullanıyordu.
Daha bir tık yok yani. Ne motorda ne bir şeyde.
Tabii yazılımı kullanıyordu zaten.
Yaklaşık da bir yüz yirmi bin oldu herhalde.
Üstüne Pop Bang yedim. Tamam, bitti.
Kilometre olarak da yüz yirmi bin falan oldu yani.
Bayağıdır müşterimiz yani. Sıkıntı yok.
Ecunation tek ya.
Aga yani müşteri biliyor nereye geleceğini.
Aynen.
O zaman abi sana yine her zaman olduğu gibi hayırlı, kazasız, belasız, arızasız sürüşler dileriz.
İnşallah cümlemize. İnşallah hepimize.
Hayırlı uğurlu olsun.
Elinize sağlık.
Kazasız belasız.
Bir arabanın daha sonuna mı geldik?
Sonuna geldik. Bugünlük yeter, öldük abi.
E yeter çatır patır yani.
Yani bu kadar araba yazılmaz kardeşim, bu ne ya?
Bu nedir ya?
Bu ne kardeşim ya? Bıktık, çıkamıyoruz dükkandan ya. Bir rahat bırakın ya.
<laughs> Evimiz var, karımız var, çoluğumuz çocuğumuz var.
Vallahi bir rahat bırakın ya. Aynen gideceğim ben abi, bırakıyorum kardeşim.
Ben gidiyorum. Adam vazgeçti. Hadi geçmiş olsun. Videoyu beğen beğendiyseniz yine ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Beğene beğene basıyorsunuz. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Beğenmediyseniz de beğenmediğime de basabiliyorsunuz. Onunla ilgili de bir problem yok. Bir de yeter ama. Di, di. Hmm. Yorum kısmına da yeni video fikirleriniz varsa iletin. Biz onları çeker size izletiriz. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.